Bu gece uyumadan önce sadece bir dakika ayır. Çünkü şimdi söyleyeceğim dua, meleklerin yazamadığı dua olarak bilinir. Rivayete göre kul, Rabbine gerçekten içten yönelip, "Ya Rabbi, zatının celaline, kudret ve hakimiyetinin azametine layık şekilde sana hamdolsun" diye dua ettiğinde, melekler şaşırır ve sorar: "Ey Rabbimiz, senin kulun öyle bir söz söyledi ki, sevabını nasıl yazacağımızı bilemiyoruz." Allah buyurur: "Kulum bana kavuşup da ben onu söylediği söze karşılık mükafatlandırıncaya kadar, siz o sözü kulumun söylediği gibi yazınız. Çünkü bu dua, kendini değil, Allah'ın rızasını istemektir." Uyumadan önce bir dakika ayır ve sessizce söyle. Belki sen bu duayı ederken gökyüzünde bir kayıt açılır. Ve unutma, en değerli dua kalbinle söylenendir. Rabbim, kalpten edilen dualarımızı kabul eyle.